E, medya oynatımı. Android işletim sistemine uygulama yazarken ses dosyalarını MediaPlayer ile ekleyebiliyoruz. Android içerisinde multimedya özellikleri için iki tane A P I bulunuyor arkadaşlar. Bir tanesi MediaPlayer. MediaPlayer ses ve video kaynaklarını oynatmak için kullanılıyor. Diğeri de AudioManager. Bu da ses kaynaklarını ve ses, zil sesi gibi ses çıkışlarını yöneten bir sistem. Bu ses ve video dosyalarını arkadaşlar e, raw klasörü içerisinden ya da ağ üzerinden belirli bir kaynaktan veri aktarımını sağlayabiliriz. Asenkron task'la yapılıyor veri aktarımı olduğu zaman, internet üzerinden yapıldığı zaman. Zaten dün bir örneğini yapmıştık. Bugün de M P üç müziklerinin Android uygulamalarında nasıl çalındığını göstermeye çalışacağız arkadaşlar. İşte bu yeni bir proje oluşturduk. Burada neyimiz var? Üst tarafta bir tane text view'imiz var. Sadece başlık olsun diye koyduk. Bir tane B T N play, bir de arkadaşlar B T N stop, aynı zamanda on click özelliklerini de ekledik. Tıkladığımızda çalacak. Buraya tıkladığımızda da duracak. Başlangıçta ne yapalım? Raw klasörün içerisine atalım. Raw klasörü oluşturalım burada. Geliyorum hemen bu tarafa. Rest'e sağ tıklıyorum. New diyorum. Directory. Klasörümün adı raw. Raw klasörün içerisine bir tane müzik atalım. O müziği çalalım arkadaşlar. Raw'a sağ tıklıyorum. Show in Explorer diyorum. Açtım burayı. Masa üstünde bir şeylerim olması lazım. Kopyaladım. Bir geri geliyorum. Raw klasörün içerisine bunu yapıştırdım arkadaşlar. Uzantısı wav. Ringout nokta wav. Bakın geldi. Aynı zamanda neyimiz vardı bizim bu tarafta da? Media Player'ı kullanacağız demiştik arkadaşlar. Geliyorum buraya, Media Player sınıfımızı Media Player'dan MPlayer'ı oluşturuyorum. Media Player diyelim, fark etmez. Geldim buraya, Media Player eşittir diyorum arkadaşlar. Media Player nokta create geliyorum. Benden ne istiyor? Bir context istiyor. Context için de geliyorum buraya, context context eşittir this diyorum. Bir benden context istiyor. Yani bu nerede olacak? Burada. İkincisi U R I. Yani arkadaşlar ne tarafta? Benim e, çalıştıracağım müzik dosyam nerede? Nerede arkadaşlar? R'nin içerisinde, raw klasörün içerisinde adı ne? Ringout. Adı ringout. Birden fazla varsa da zaten o gelir. Şu an dosyamı oluşturdum mu? Güzel. Ondan sonra geliyorum arkadaşlar. Public void ne dedik ismine? B T N play.
View ve bir de aynısından kopyalıyorum. B T N stop. Start ve yani play ve stop butonlarına bastığımızda neler olacak? Başlatayım. Arkadaşlar direkt şöyle mplayer media player nokta prepare yapıyoruz. Ardından geliyorum. Media player nokta start başlatıyor. Stop kısmına geliyorsun. Media player nokta stop. Veya işte durdurmak, yani bu tamamen kapatıyor. Stop. Biz ne yapacağız burada? Pause kullanabiliriz mesela. Pause'a tıklayıp tekrar play'e tıkladığın zaman nerede kalıyorsa orada devam edecek arkadaşlar. Önemli olan bu. Nereden alacak bu dosyayı? Buradan alacak. Bir çalıştırayım. Bakalım. Play diyorum. Dur bakalım, hata aldık. Şuraya geliyorum. Show in Explorer diyorum. Masa üstüne geldim. Kopyaladım. Geri geldim. Raw'ın içerisine yapıştırıyorum bunu. Xlow değil mi? Xlow. Dosyayı değiştirdim gördüğünüz gibi. Xlow M P üç ekledim. Buradaki yolunu da değiştirdim. Uygulamayı bu şekilde çalıştırıyorum. Geldi.
You left me alone in the
Pause. Kaldığı yerden devam ediyor arkadaşlar.
pain.
Gördüğünüz gibi kaldı. Eğer stop dersem tamamen kapanır. Önemli olan şu raw dosyasına erişip oradan alabiliyor olmamız. Birinci kısım bu. Bu örneğin içerisinden devam edeyim. Siz de bir deneyin arkadaşlar. Sizde de çalsın. Geçmiş olsun yazalım da.
Çocuğu da arayacağız arayacağız. Ne yapacaktım ben? Şeye bir bakayım arkadaşlar. Şu an telefonumda bir müzik var mı? Sıla var değil mi? Dur Sıla'yı çaldıralım mesela. Buradan. Tamam, siz bunu bir çalıştırın. Ondan sonra şu Media Player'da yolu değiştireceğim. Sizde yine o şey çalışmaz işte. Harici dosyanın içerisindeki çalışmaz.
Şimdi rehberi kaldırdık mı?
Prep'leri kaldırdık o zaman. Tamam. Bizim kartlarımızda şey vardı. Eksi bin beş yüz de kullanılabiliyordu. Öyle bir şey vardı ha. Mesela hiç hesapta para bile olmasa adam eksi bin beş yüz de kullanabiliyordu. Banka bize şey veriyordu onu toplu sözleşmeyle, ha, ek hesap gibi.
Ek hesaptan. Onunki de öyle oldu zaten. Ek hesaptan çekmiş.
O da o daha kötü, bir de faizi. <laughs> Tamam, öbürüne geçeyim mi?
Çalışıyor.
Güzel. Ama şimdi telefonunuzda şeyde çalışmayacak.
Neyi?
Harici karttan çekeceğim mi şimdi? Buradan devam edeyim. Tek aynen bir daha örnek yap.
Şimdi telefonda çalışmayacaksa yani A P K'sını mesela Google Play'e koyduğumuz zaman o zaman nasıl olacak?
Ya sizinkinde çalışmıyor, benimkinde çalışıyor. Orası normal.
Nasıl olacak peki mesela? Uygulamayı yaptık attık. Yani hani emülatörden olmamasını anlayabilirim. Orada işte kart yok bilmem ne falan da.
Siz telefonunuzda mı deniyorsunuz şu an?
Ben denemedim. Ben ilk defa bugün telefonumda deniyorum.
Ha, o zaman sizde çalışabilir. Hocamınki de çalışmıyor bir ya. Yani harici kart dediğim zaman hocamınkinde çalışmıyor.
Deneyeceğim. Tamam.
Şimdi, aha. Şimdi ise arkadaşlar aynı uygulamayı hafıza kartı içerisindeki bir müzik dosyasını oynatabilmek için değiştirelim. Geliyorum hemen buraya. Şöyle telefonumuzun içerisinde bakın sıla nokta M P üç varmış. Zaten dünkü uygulamamızdan kalan. Bu sefer bunu çalalım. Hemen geliyorum bakın. Bunun bir kopyasını alıyorum. Buraya da açıklama satırı yaptım. R nokta raw nokta şey diyoruz ya arkadaşlar. Burada ne yapacağız? Yukarıya bir tane U R I oluşturalım. U R I myURI diyorum. Eşittir. U R I nokta parse değeri gireceğiz. Environment nokta get external storage directory directory nokta get path artı slash slash sla nokta m p üç. Doğru mu arkadaşlar? Sla nokta m p üç. Buraya da geliyorum. MyURI diyorum. Tabi harici karttan yazdığımız için arkadaşlar manifeste gelip uses permission e, external write external okuyacağız ya. Bir de write'ını da verelim. Hatayı buradan almayalım. Bu izinleri de verelim arkadaşlar. Şimdi bir daha deniyorum. Bakalım geldi. Bak durduruyorum.
Melodi kısmından,
Hı?
melodi kısmından geçmediği için.
Duyamadım vallahi.
Melodi kısmı geçmiyor yani durdurduğunda devam ediyor mu?
Devam ediyor, evet.
Tamam.
Pause dediğim için devam ediyor. Olmadı mı size?
Ee, daha şey yapamadım ya.
Denemediniz mi?
Main activity'deyim şu anda.
İki tane mi izin aldık? Ne, ne izin aldık?
Okuma yazma izni verdim hocam. Okuma izni yeterli. Yani bak şöyle söyleyeyim. Ben okuma yazma izni verdim ama sadece okuma yeterli.